Evet, merhabalar arkadaşlar. Videoya artık iki kişi devam edeceğiz. Ee, yaklaşık yirmi yedi gün önce bebeğimi kucağıma aldım. Ee, anca video çekebiliyoruz. Fakat yalnız video çekemiyorum çünkü yerine koyduğum anda bu tatlı kız ağlamaya başlıyor. O yüzden olabildiğince hızlı bir şekilde e, serklaj sonrası gebelik, doğuma kadar geçen süreçte neler yaşadım kısaca sizlere bahsedeceğim. Ee, öncelikle benim serklajım yirmi ikinci haftada e, renkli Doppler için kontrole gittiğimde e, bir anda iki santimin aşağısına, yani yaklaşık on sekiz milime indiğini öğrenmiştim. E, ve o gün apar topar ben operasyona alındım ve serklajım atıldı. E, bunu zaten daha önceki videomda e, sizlere uzun uzun anlatmıştım. Akabinde benim kontrollerim oldu. E, düzenli olarak ilk, e, ilk ay, yani serklajdan sonra iki haftada bir gittim. Sonra bakıldı, dikişlerim gayet iyiydi. Herhangi bir açılma vesaire, herhangi bir problemim yoktu. Ondan sonra ayda bir gitmeye başladım. E, yirmi sekizinci haftada gittiğimde, e, tekrardan bakıldı. Herhangi bir şey var mı dikişlerimde vesaire diye. Herhangi bir problem yoktu. E, ve akabinde otuz ikinci haftaya kadar e, tekrar iki, iki kontrolüm daha oldu. Doktor randevum oldu. E, tabii bu süreçte, yani yirmi sekizinci hafta, e, yani gebelik haftası gerçekten bizim için çok önemliydi. Ön-, yani özellikle serklajdan sonra. Çünkü biliyorsunuz yirmi sekizinci haftaya kadar gelen bebekler, e, doğumdan sonra yaşama, e, olasılıkları daha yüksekti. Ben de bu süreçte açıkçası serklajdan sonra olabildiğince, e, yirmi sekizinci haftaya gelene kadar ben, e, evde dinlendim. E, film izledim, sevdiğim şeylerle uğraştım. Sonrasında yirmi sekizinci hafta kontrolümde her şeyin gayet güzel olduğunu, e, öğrendikten sonra artık, e, yavaş yavaş bebek için alışverişler yapmaya başladık. İşte odası için vesaire. Yani hiçbir şey almamıştım açıkçası yirmi sekizinci haftaya kadar. Sonrasında yirmi sekizinci haftayı, e, atlattıktan sonra artık otuz ikinci haftaya kadar böyle biraz daha nefes alabileceğim alanlar yaratmaya başladım. E, işte kahvaltıya çıktık mesela haftada bir ya da iki gün. E, sonrasında işte evin içerisinde bir tık daha böyle işte bebeğin kıyafetlerini yıka, ütüle vesaire. Yani bir tık daha bir şeyler yapabiliyordum. E, tabii kafam bir tık daha rahattı artık, hani doğsa bile hani bir sıkıntı olmayacağı, e, o, yani o endişelerimden açıkçası arınmıştım. E, bunun dışında, e, Yani herhangi bir sıkıntım olmadı. Sadece şunu hatırlıyorum. Çok çok <laughs> sanki böyle gerçekten aylar geçmiş gibi üstünden. Hani insan gerçekten unutuyormuş doğumdan sonra. E, ben de e, yirmi beşinci haftadan sonra sanırım böyle ara ara regl ağrısı gibi ağrılarım oluyordu. E, bu otuzuncu haftaya geldiğimde artık daha düzenli, yani düzenliden kastım şu, mesela her gün iki günde bir, sekiz kez, günde beş kez falan böyle regl ağrısı gibi böyle hafif rahatsızlık veren bir batım ağrım vardı. Ee, tabii bu da beni biraz o zamanlar korkuttu. Çünkü ağrı kesici kullanamıyorum. Zaten hani e, sırt ağrım, bel ağrım vardı. Bir de üstüne böyle bir karın ağrısı eklenince ben korktum. Acaba dedim serklajdan kaynaklı mı? Çünkü be- bebeğim de gerçekten çok aktifti. Çok böyle hareketliydi. E, acaba dedim hani ondan kaynaklı mı? E, sonrasında doktorum bunun normal olduğunu, hani hazırlık sancıları olduğunu söyledi. E, akabinde benim son artık e, otuz beş, otuz beş artı altı idi sanırım. E, otuz beş artı altı yani otuz altıncı haftaya geldiğim gün e, sabahı böyle kalktığımda e, zaten bir şeylerin ters olduğunu hissettim. E, yani çok altta hissediyordum bebeğimi. E, ve hareketleri de çok sert bir şekilde hissediyordum. Ve ben o gün aslında doktoruma yazdım. E, doktoruma dedim işte acaba böyle böyle bir durum var. Sanki bebeğim hani gelmek istiyor gibi. E, hani bir gelsem hani bir kontrol vesaire etmeye gerek var mı? Çünkü gerçekten çok aşağıda hissediyordum. E, doktorum da hani bu haftalarda normal olacağını, hani endişe etmemem gerektiğini söyledi. Derken o gece e, yediyi sekize bağlayan, sekize Eylül'e bağlayan gece ben gayet iyiydim. Ağrım da yoktu açıkçası. Yatağıma yattım ve hafif e, uyumak üzereyken on iki buçuk gibi benim bir anda suyum geldi. E, derken işte doktorumuzu aradık vesaire ve yaklaşık kaçtı saat? iki gibi bebeğim dünyaya geldi. Yani bir buçuk saat içerisinde bebeğimi artık kucağıma almış oldum. Ee, evet, yani gerçekten çok çok şu an ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Çok çok güzel, çok tuhaf bir duygu. Ee, şu an yirmi yedi gün oldu. Böyle ara ara bakıyorum hani gerçekten benim mi ya da e, hani böyle garip bir ruh hali, hem benim mi hem de e, Nasıl büyüyecek? Hani böyle en, endişe ediyorsunuz. Sanırım bu da lohusalıkla <laughs> alakalı bir durum, bilmiyorum. Ama gerçekten muazzam bir şey. Ee, şunu siz, size tavsiye ediyorum. Biraz böyle atlaya atlaya gidiyorum, kusura bakmayın. Ee, kesinlikle e, ilaçlarınızı aksatmayın. Ben son haftaya kadar progestanı kullanmaya devam ettim. Günde dört kez vermişti doktorum. E, progestanı içtim ve e, çok su tüketiyordum. Bu da çok çok önemli. Çünkü ben gebeliğim boyunca maalesef e, çok iştahsızdım. Yani böyle zorla yemek yiyordum. Ama şükürler olsun çok su içiyordum. Çok su tüketiyordum. E, yani olabildiğince su içip dinlenip e, en azından e, ilaçlarınızı da düzenli içtikten sonra gerçekten e, herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz dikiş sonrası. Yani bizim sonuç olarak hani böyle bir risk e, var, rahim ağzı inceldi ve bunu bir şekilde e, durduruyorlar. Benim doğuma kadar geçen süreçte ki dediğim gibi yani o kadar e, kasılmam vesaire vardı, bebek çok hareketliydi vesaire. Daha önceden L E E P operasyonu geçirmiştim. Yani dolayısıyla orası travmalıydı rahim ağzım. Buna rağmen e, ben doğuma girdiğimde rahim ağzı uzunluğum sabitti. Yani dikiş atıldığındaki şekliyle, yani on sekiz milimle ben e, gebeliğim e, sonlandırıldı. Yani herhangi bir şey yaşamadım. Evet arkadaşlar, kısacası e, bu şekilde gayet e, güzel geçti serklajım. Hiç hiç hiçbir şekilde e, endişe etmeyin. Şu an ben bunları söylüyorum ama inanın e, ben de o haftalarda yirmi ikiden yirmi sekize hatta otuzuncu haftaya kadar o kadar gergin ve o kadar böyle endişeliydim ki bütün gün YouTube'da e, işte prematüre doğan bebekler işte nasıl oluyor, işte haberler işte bakıyordum, işte yirmi dört haftalık bebek yaşatmış vesaire. Yani çok fazla buna e, entegre olmuştum. Çok çok yani bütün her şeyim e, benim odak noktam buydu. E, yani nacizane eğer yapabiliyorsanız farklı şeylerle kafanızı dağıtın. Yani böyle gebeliği olabildiğince düşünmemeye çalışın. En azından hani ben yaptım <laughs> siz yapmayın. Çünkü gerçekten çok insan geriliyor. Ee, bu kadar tavsiyelerimiz. Dileriz e, sağlıkla sizler de bebeklerinizi kucaklarınıza alırsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.